Türkiyədə baş verən yanğınlarla bağlı əlaqədar olaraq artıq biz Türkiyə ərazisindəyik və e, sabah yəqin ki, şəxsi heyətimiz və texnikamız yanğınların söndürülməsinə cəlb ediləcəkdir. Azərbaycan Respublikası Prezidentinin göstərişinə əsasən biz yanğınların söndürülməsinə tam hazırıq. Bütün alət avadanlıqlar yanğınların söndürülməsi üçün özümüzlə götürmüşük və yanğınların söndürülməsinə şəxsi heyət, təcrübəli şəxsi heyətdən, əməkdaşlarımızdan cəlb olunmuşdur. Biz həmişə qardaş Türkiyəmizin yanındayıq. Biz onlara həmişə yanında olacağıq. Sağ olsun Türkiyə.
P K K terör örgütünün yaktığı ormanları söndürme çalışmaları devam ederken, kardeş Azerbaycan'dan ikinci ekip Türkiye'ye geldi. Türkiye-Gürcistan sınırındaki Sarp sınır kapısından kırk biri itfaiye aracı olmak üzere toplam elli üç araçla gelen iki yüz yirmi personel, Artvin Orman Bölge Müdürü Mimar Sinan Özkaya ve İl Afet Acil Durum Müdürü Mehmet Salih Avcı tarafından karşılandı. Sarp sınır kapısına gelen bazı vatandaşlar da yangın söndürme faaliyetlerine katılacak ekibe Türk ve Azerbaycan bayrakları ile sevgi gösterisinde bulundu. Konvoy halinde Hopa ilçesine gelen ekibe Artvin İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nce yemek ikram edildi, araçlara yakıt ikmalinin ardından ekip yangın bölgesine hareket etti. Ekipten sorumlu Albay Nazar Bağışov gazetecilere yaptığı açıklamada, Türkiye'de yaşanan yangınlarla mücadele için buraya geldiklerini söyledi. Bir an önce yangın bölgesine ulaşmak için durmadan yola devam edeceklerini belirten Bağışov, biz yangınların söndürülmesine hazırız. Tüm alet edevatımızı yanımıza aldık. Tecrübeli meslektaşlarımızla yangınların söndürülmesi için celp olduk. Biz kardeş Türkiye'mizin yanındayız. Her zaman her şeyde Türkiye'nin yanında olacağız. Sağ olsun Türkiye, diye konuştu. Vatandaşlardan Abdullah Özer de iki devlet tek millet olmanın verdiği güçle yangınlarla mücadele için yurda gelen Azerbaycan ekibini karşılamak amacıyla Türk ve Azerbaycan bayraklarıyla süslediği tırıyla Trabzon'dan buraya ulaştığını dile getirdi. Ekibi karşılamak için Sarp sınır kapısında altı saat beklediğini ifade eden Özer, bizim için Azerbaycan ve Türkiye'nin farkı yok. Orası da Türk toprağı, burası da. Kardeşlerimiz bu coğrafyadaki Türk topraklarındaki yangını söndürmek için burada. Bundan gurur duydum, dedi. Hakan Ekşi de on gün önce askerden terhis olduğunu belirterek, ekibi karşılamak için on saattir Sarp sınır kapısında beklediğini söyledi. Ekşi, Azerbaycanlı kardeşlerimizi karşılamaya geldim. Çok gurur duydum. Var olsun Azerbaycan halkı. İki devlet, tek millet anlayışıyla Azerbaycan halkına teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı.
Karadeniz Ardeşen sahil yolu üzeri.
Ha, bizimkilərindir. Bizimkidir, bizimkidir, bayrağı görsən.